Chapter üçte Denek bin altıyı temelde iki yerde gördüğümüzü düşünüyoruz ama bence bu bir teoridir. Onu çok daha fazla yerde görmüş ve duymuş olabiliriz ve bunun farkında değiliz.
Understand it or not.
Duyduğumuz kasetlerden birinde Denek bin altının sesi taklit etme özelliğinin olduğunu net bir şekilde öğrendik. Hatta en son bununla ilgili de bir video yapmıştım. Kartlardan tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalda en son bu videoyu paylaşmıştım. Bundan bahsetmiştik. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Chapter üçün Chapter dörde ağır bir yol yapmaya çalıştığını fark ettik. Ve bence Denek bin altı bizi kendine doğru yönlendiriyor oyun boyunca. Aslında oyundaki Ollie isimli gizemli karakter Denek bin altının ta kendisi. Büyük ihtimal öldürdüğü çocukların veya ölen çocuklardan birinin sesini taklit ediyor olabilir. Ayrıca Denek bin altının Elliot Ludwig olabilme ihtimaline karşın belki de ölen kızının sesini taklit ediyor da olabilir. Yani bu ihtimal oldukça sağlam bir teori aslında. Oldukça sağlam bir teoriyi doğuruyor. Hatta bildiğiniz gibi Chapter üç bitiminde Kissy Missy'den çığlık sesleri geliyordu. Orada çok teori atıldı. Huggy Wuggy bağırıyor aslında, orada Huggy Wuggy döndü. Aslında Kissy Missy orada öldü ya da Kissy Missy ölmedi falan filan ama bence orada o sesleri Denek bin altıda çıkarıyor olabilir. Belki de Denek bin altı Kissy Missy'ye saldırmış olabilir. Çünkü Denek bin altının oyunundayız hepimiz. Denek bin altının kuklasıyız ve Denek bin altı bizi parmağında oynatabiliyor. Bu düşünce uçuk olmazdı çünkü zaten Denek bin altının ne kadar itaat etmeyen bir karakter olduğunu ve ne kadar zeki bir karakter olduğunu kasette de zaten öğrendik. Çoğu kasette de öğrendik ama en son Chapter üç kasette de her gün yeni bir şey öğreniyorum diyordu. Öğrenebiliyor, uygulayabiliyor ve planlar düzenleyebiliyor. Zaten bütün oyuncakların da zamanında aklına girmiş ve fabrikanın adeta içinden geçmiş. O yüzden bu zeki karakterden türlü türlü oyunlar görmek aslında bizi şaşırtmazdı. Chapter dörtte böyle bir gerçekle karşılaşabiliriz. Belki de Chapter dörtte aslında Denek bin altı ile karşılaşabiliriz ve her şeyin aslında onun oyunu olduğunu anlayabiliriz. Bence her şey, bütün kapılar aslında Denek bin altıya çıkacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuda yorumlarınız neler? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz bildiğiniz gibi. Ayrıca yayınlar da yapıyoruz. O yüzden yayınlarda da bekleniyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ayrıca video like atarak videonun daha fazla insanın önüne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Daha fazla Poppy Playtime videosu için beklemede kalabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.